Ne bileyim ben, öyle yaralarına basar gibi yapar mıyım hiç? Dilim tutulsaydı da söylemeseydim indirin beşiği diye.
Üzmeyin kendinizi babacığım, sizin ne suçunuz var?
Şeref kızım doğru söylüyor Fikri Bey. Kötü niyetle etmedik ki.
Gümüş, yol boyunca sustun. Lütfen bir şeyler söyle. Lütfen susma. Gerekirse bağır, çağır. Ama lütfen susma.